Evet. Ayşe radıyallahu anh'dan gelen bir hadiste e, Aleyhisselatü Vesselam hastalandığı zaman kendisine rukiye yaparmış. Son hadisi veriyorum, bitiriyorum inşallah. Ee, böyle kendisi rahatsızlandığı zaman muavvezeteyn. Muavvezeteyn ne? Muavvezeteyn? Yani ne, ne kasıt? Felak ve nas. Güzel maşallah. Muavvezeteyn yani adı üstünde sığınma duası, sığınma e, sureleri demek. Bunu okurmuş Aleyhisselatü Vesselam. Ve kendisine e, bunu üflermiş. Ve eli de, eliyle de mesedermiş. Siz bunun sünnet olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman? Yatarken insan eline İhlas, Felak, Nas'ı okur, bütün vücudunu böyle sıvazlar. Bunu bir, iki, üç defa yapar. Çünkü bu sünnettir. Aynı şekilde rahatsızlandığı zaman da bunu yaparmış. Siz de öyle bir yerinizi ağrıdığı zaman e, bunları Felak ve Nas'ı okuyup vücudunuza süreceksiniz. Bu nebevi, nebevi bir tedavi metodudur. Ve Fatiha'yı da aynı şekilde. İbn-i Kayyım rahimehullah Mekke'de diyor on beş gün kaldım. Yiyecek içecek bir şey yok. Zemzemle beslendim. Bir yerlerim ağrıdığı zaman diyor Fatiha'yı okudum, sıvazladım. Hiçbir şey kalmadı diyor. Subhanallah. Bunlar çünkü şifa. Kur'an'ın ayetiyle sabit, hadislerle sabit. Neyse, Aleyhisselatü Vesselam böyle yaparmış. O ölümle neticelenen hastalığında da yine rahatsızlanıyor hani, kendisine rukiye yapıyor. Ee, ben diyor Ayşe radıyallahu anha ona üflemeye başladım diyor. Muavvezeteyni. Hani kendisi okuyamıyor da orada. E, diğer hastalıklarında okuyor. Kendisi orada okuyama, okuyamıyor e, veya okumuyor. Ayşe radıyallahu anha ben okuyordum diyor. Ben okuyordum, üflüyordum ama onun elini de kendisine bizatihi sürüyordum diyor. Neden? Çünkü o bir peygamber. Onun eli mübarek bir el. Onun için kendi elini sürüyordum, benim elimi değil diyor. Yani vücuduna böyle kendi elini mest ettiriyordum diyor. Ama ben ona o muavvezeteyni okuyup üflüyordum diyor. Onun için hastaya böyle ve ağrıyan bir yere muavvezeteyn, felak ve nas okunur ve vücuda sürülebilir. Bu caizdir. Nebevi bir tedavi metodudur. Tabi insanın Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste geldiği üzere ey Allah'ın kulları tedavi olunuz diyor ya, tedavi olunacak bir şey varsa doktor, ilaç vesaire neyse onların yapılması gerekiyor.